Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Bubble Tea oyunu oynuyoruz.
Ama benim de.
Sesini kıs biraz, sesini kıs.
Ama benim tabletimden.
Evet, Rüya'nın tabletinden.
Aynı şey.
Şey de oynamıştık daha yeni Roblox.
Aynı şey yaptım.
Heh. Bu zaten bebek işi. Yüzde kaç benziyor?
Evet.
%100 benziyor bence. Kaç benzediği de gözükmüyor.
İşte bunda bu.
Ya öğretici bak, öğretici mi bu? Sen oyunun hilesini bulmuşsun. Yüzde kaç benziyor? Bekle bir, hemen geçme. Yüzde kaç benzediği de yazmıyor. Bence o %100 benziyordu.
Kırmızı.
Anahtar.
Sonra sandık atacağız.
Ama 3 tane olunca. Parayı da al. Şaka yaptım. Arkadaşlar şimdi öbür levele geçiyoruz.
Evet, turuncu yaptırmışız.
Arkadaşlar oyun bizi attı. Ya da dur bir, her an kayıt bitebilir. Bu oyundan çıkalım. Ne oynayacağız? Şu, git burnunu sil.
Popit.
Popit oyunuymuş.
Evet, Popit. Dur, aşağıdan mısın?
Patlamış mısır vardı.
Dur.
O ne? Bu ne? Bu nasıl bir oyun? Hiçbir şey bilmiyorum bu oyun hakkında.
Ben biliyorum ama.
Bu ne?
Tebeşir.
Buna tıklama, tamam mı? Ona tıkladığında video kayıt bitiyor.
Şu.
Evet, dünyanın en ressam bile çizemez bunu ya. Sana bir ressamın bile çizemeyeceği bir tane resim çizeyim mi? Ha?
Dur.
Silsene bir hepsini.
Ben yaparım. Her türlü şey yapıyorum. Her türlü şey yapıyorum. Her türlü şey yapalım. Ben ressamım.
Tamam.
Her türlü şey yapalım.
Oy!
Her türlü şey yapalım.
Her karışıklığı yaparım. Ben ressamım.
Her türlü yapalım.
Arkadaşlar rüyayı sevenler yorumlara,
Tarif atsın ve beğensin.
sevmeyenler hiçbir şey yapmasın. Bomboş izleyip gitsin.
Elmini sevenler.
Abone olsun. İkimizi de sevenler hepsini yapsın. Oy! Silsene şunları ya. Dur bir izle bak.
<laughs>
O değil Rüya.
Dur, tutacağım.
Dur bir. Dur bir beklesene bir. Bir kere ben yapayım.
Ya.
Böyle mi?
Dur.
Bir tane de ben oynayacağım. Yoksa videoyu.
Tamam.
<laughs> Bu muydu? Dur bir bak, basılı tut. Tıklama uzmanıyım ben. Bak Rüya. Roblox'tan alışkınız bunlara.
Roblox. Bir kere şey oynayacağım. Dur. 3 noktanın çıkması gerekiyor. Bekle bak. Ressamın bile yapamayacağı bir şey. Dur, beyazı alıyor. Tonk. Tonk. Hiç kimse yapamaz bunu.
Dur ben de yapayım. Tek tek.
Tek tek.
Sırayla yani.
Sırayla.
Böyle bir şey seçtim.
Sence şu an hedefimiz kaç abone?
<laughs>
Rüya, sence hedefimiz kaç abone?
Bilmiyorum.
50. Sonra 100. Sonra 200.
90. Sonra 10 100.
1000 olur. 10 100 ne be? 10 100, 10 100 olmaz. 1000 olur o. 1000.
Evet.
Ya tamam, ne anlıyorsun tıklayıp?
<laughs>
Aa, bu güzelmiş. Sese bak.
Sıra bende.
Hayır.
Slime.
Slime. Böyle videolarında bunun Photoshop kullanıyor bunun bazı videolarında.
Çumba duda bana bana duda sa.
<laughs> Ay.
Yeşil simit. <laughs> Tata.
Aa, bu çok şeye benzedi. Hayır, adı aklıma gelmiyor. Bir de öyle deme.
Tamam. <laughs>
Çimen.
Çimen.
Sıra bende hadi.
Bal.
Oraya değme.
Bal.
Bal.
Uyusun.
Yiyorsun. Dur, geç geç geç. Çok kaydı. Ya hadi yeter, ne anlıyorsun? Sanki gerçek slime.
Slime oynuyor. <laughs>
Arkadaşlar şimdi ben bunu oynayacağım. Bu ne? Tornavida.
Ama sıra bende.
Dur dur. Rüya sen hep yapıp yapıp sonra ben iki tane yapmadan dur.
Ama
Çıkaralım. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar da hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Sonra oynarsın sen.